Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yirmi gigabayta yakın internet nasıl kazanırız Vodafone'dan, bunun adımlarını göstereceğim. Videomuzun adımlarına geçiş yapmadan önce şu an görmüş olduğunuz gibi e, şu anda bahsedeceğim kampanyadan yararlanan arkadaşların geri dönüşlerini, yorumlarını canlı şekilde videomun altında görüyorsunuz. E, zaten bu yorumları girip kendiniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi fazla uzatmadan kankalar videomuzun yapım aşamasına geçelim. Fakat arkadaşlar videoyu sona sarmadan baştan sona kadar izlemenizi tercih ediyorum. Aksi takdirde anlamazsınız ve yapamazsınız. Öncelikle kankalarım açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum linkten e, şu anda ekranda görmüş olduğunuz e, Q R kod satın al ekranına gidiyorsunuz. E, burada arkadaşlar bu Q R kodu satın alıyorsunuz. Bu arada bu Q R kodun fiyatı elli T L idi. otuz beş T L'ye düştü arkadaşlar kısa bir süreliğine, bilginiz olsun. E, bu Q R kodu satın aldıktan sonra arkadaşlar e, hemen sonrasında Q R kodun e, kullanım talimatı ile Q R kod otomatik olarak satın al dedikten sonra, ödeme yaptıktan sonra sizin karşınıza çıkıyor dostlarım. Ee, bu Q R kod sayesinde iki ayda arkadaşlar kırk gigabayta yakın bir internet kazanıyorsunuz. Yani her bir ayda yirmi gigabayt internet kazanıyorsunuz. Bu kodu da tek seferlik, e, kırk gigabayt internete kadar iki ay boyunca kullanıyorsunuz. Sadece otuz beş T L. Videomu buraya kadar izleyen dostlarım hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. E, kodu satın aldıktan sonra yapamadığınız bir kısım olursa yorumlar kısmında bana belirtin. Ben sizlere tek tek yardımcı olacağım. Q R kodu arkadaşlar sadece açıklama kısmından ve yorumlardan değil, kanalımın hakkında bölümünden de, e, ulaşabilirsiniz. E, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.